Gelmiş diyor, bana hatırlatıyor. Ona
Vallahi hocam ben bazen sanki hemen kendini aradan kaydırmak için falan kişi diyor, hakim kardeş diyor, sen oku ya sen sıran bitmedi başkasına veriyorsun. <laughs> Ben bunu fark ettim.
Yani zaten fark ediliyor canım.
Evet. <laughs> Alim hocam yakalıyoruz seni, kaçamazsın.
Evet.
Zaten Alim Hocam bir yere gittiği yok ki, buradadır.
Bak görüntüyü de kapattı.
Hı hı. Bir şey olmaz.
Yok, şu anda YouTube'dan canlı yayın yapıyor ve kaydediyor. Sonra izleyebilirsiniz. Ama linkini nasıl paylaşacağım? Linki nerede onu bilmiyorum.
Evet.
Hı.
Peki başka hangi kardeşimiz okumak istiyor?
Yener kardeş okusun.
Okusun.
Tamam abi inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Liyen şura ala ercai dünya nuri min hilali.
Nuri Bey burada yok. Dünyahun nure.
Dünyahun nura.
Ha.
Hocam dünya bu mu? Dünya.
Evet, evet.
Dünyahun nura min hilalin sahibetin hatifetin ve münacatin muakkatetin ve li yunevvira müstakbelehu ve
Yudammide.
yudammide cerail zevali vel firagı.
Hı.
Amma yuhu min eşyai ve mevcudati ve min eşhasin ve ittigae ve ehbabin bir şehadeti teveccühü rahmetir rahmanir rahimi ve talebi nurin hidayeti.
Hidayetihi.
Hidayetihi.
Evet. Hı hı. Peki okumayan kim kaldı?
Okumayan kalmadı herhalde hocam.
Okumayan kalmadı.
Evet.
Ben varım hocam. Bana tekrarlarsanız beraber okuyalım inşallah.
Ha, Hüseyin hocam gelmiş.
Evet, hoş geldin Hüseyin kardeş, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Ne var ne yok, iyisin inşallah.
Elhamdülillah bin şükür, Allah razı olsun hocam.
Ne güzel, ne güzel. Peki, o zaman beraber okuyalım.
İnşallah.
Liyenşure ala ercai dünyahu. Liyenşure
Liyen şure ala ercai dünya
dünya nure.
Dünyahu nur.
Dünyahu nure.
He. Min hilali.
Min hilali.
Sohbetin hatifetin.
Sohbetin hatifetin.
Evet. Ve münacatin muakkatetin.
Ve münacatin muakkatetin.
Evet. Ve liyunevvire mustakbelehu.
Ve li yunevvere mustakbelehu.
Ve yudammide.
Ve yudammide.
Cirahaz zevali.
Cerahil zevali.
Zevali vel firaki.
Vel firaki.
Aha. Amma yuhibbuhu.
Amma yuhibbihu.
Min eşya'e.
Min eşya'e.
Ve mevcudatin.
Ve mevcudati.
Ve min eşhasin.
Ve min eşhasin.
Ve asdika'e.
Ve esdika'e.
Ve ahbabin.
Ve ahbabin.
Bi müşahedeti.
Bi müşahedeti.
Teveccühi.
Teveccühi.
Rahmetir Rahmanir Rahimi.
Rahmetir Rahmanir Rahim.
Alo, selamun aleyküm.
Ve talebi nuri.
Hürmete çona xudî teme
Ve talebi nuri.
Hidayetihi.
Hidayetihi.
Ne alay mena bine işte.
Hakim ne diyor?
Lazımdır. Yani ben hel gelen ya çend dekan.
Hakim kiminle konuşuyor Alim hocam?
Bilmiyorum ki. Neyse, kapattım sesini.
Evet, böyle parazit oldu muydu? Kapatalım. Evet Hüseyin kardeş, bunu Türkçesinden okuyun bir zahmet.
İnşallah hocam.
Hadi buyurun.
Bir baki sermediyle münacat edip bir parçacık bir sohbeti bakiye, birkaç dakikalık bir ömrü baki içinde dünyasına nur serpecek. İstikbalini ışıklandıracak, mevcudatın ve ahbabın firak ve zevalinden neşet eden, yaralarına merhem sürecek olan Rahman-ı Rahim'in iltifat-ı rahmetini ve nur hidayetini görüp istemek.
Evet.
Peki. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Amin cümlemizde.
Yarın buradan devam edeceğiz hocam. Şuranın 1, 2, 3, 4,5 satır mı var burada?
Peki.
Burayı okuyun istersen.
Feyensa bidevrihi tilke dünyelleti ensethu velleti ihtefetet verâ'el işâi feyeskubu abarâte kalbihi ve lev'ate sadrihi ala atebeti babi tilker rahmeti liyekûme bivazifeti ubudiyetihi nihaiyyeti qable'd-duhuli fîmâ huve mechûlul âkibeti ve lâ ya'rifu mâ yuf'alu bihi ba'dehu min nevmin şebihin bil mevti ve liyehtime deftere a'mâlehul yevmiyyete bihusnil hatimeti. Evet. Peki burayı tercüme mi ediyoruz yoksa böyle kalsın yarın?
Yok hocam, sen tercüme et de. Tercüme et. Tercümesini de dinlemiş olalım. Şu anda YouTube'a da kaydediyor. YouTube'dan herhalde buradan dinleriz. Tercümesinden de istifade ederiz. Siz tercüme edin, dersimizi bitirelim.
Evet. Peki. Nesiye yensa unutmak. Yani bu şekilde bir namaz kılmak suretiyle feyensa ta ki mümin unutsun bidevrihi tamamıyla tilke dünyalleti ensethu kendisini unutmuş olan dünyayı o da tamamıyla unutmuş olsun. Velleti öyle bir dünya ki veyahut şu şeyleri de unutsun. Neleri? İhtefet verâ'el işâi. Yatsı vaktinin arkasına gizlenmiş olan şeyleri de unutuversin. Feyeskube aberate kalbihi. Evet. Ta ki böyle kalbinin efendim sızlanmalarını döksün. Velev sadrihi ve gönlünün sıkıntısını döksün. Ala atebeti babi tilker rahmeti. O rahmetin kapısının eşiğine bunları döküversin.
Ondan sonra liyekume ta ki icra etsin bi vazifeti ubudiyetihi ubudiyetinin vazifesini yerine getirmiş olsun. En nihai iyeti son ubudiyet vazifesini değil mi? Yani günlük son ibadet ubudiyet vazifesini yerine getirmiş olsun.
Niye? Ya,
Kable duhuli girmeden önce
ya
fîmâ huve meçhulul akibeti akibeti sonucu meşhur olan efendim başka bir güne girmeden önce ve la ya'rifu ma yuf'alu bihi ba'dehu ve bu vakitten sonra kendisine ne yapılacağını bilmediği bir vakitte son ubudiyet vazifesini ta ki yerine getirmiş olsun. Evet. Ma yuf'alu bihi ba'dehu min nevmin yani <coughs> şebihin bil mevti ölüme benzeyen efendim uyku, ölüme benzeyen, ölümün kardeşi olan efendim uykudan sonra başına ne geleceğini bilmediği için değil mi? Yani o ölümün bir kardeşi, ölümün benzeri olan uyku esnasında başına ne geleceğini bilmediğinden efendim böyle bir durum karşısında son ibadet, son ubudiyet vazifesini yerine getirmiş olsun. وَلِيَخْتِمَ دَفْتَرَ أَعْمَالِهِ ve amel defterini kapatmış olsun. El yevmiyeti günlük amel defterini, günlük işler defterini kapatmış olsun. Bi husnil hatimeti güzel bir sonuçla. Ta ki günlük amel defterini güzel bir şekilde, güzel bir sonuçla efendim kapatı versin. Ne şekilde böyle günlük amel defterini güzel bir sonuçla kapatıyor? O güzel sonuç hangisidir? Herkese soruyorum. Güzel sonuç, güzel hatime ile kapatmak derken o güzel hatime nedir?
Yatsı namazı.
Namazını kılmış olması.
Heh, yatsı namazının edasıdır. Allah razı olsun.
İnşallah.
Evet. Peki, teşekkür ederiz değerli arkadaşlar. Yarın inşallah görüşmek temenni ve umuduyla.
İnşallah.
Rabbim hepinize sağlık, selametler ihsan eylesin.
Allah razı olsun hocam.
Allah razı olsun hocam.
İyi
Rıza
Hayırlı akşamlar cümleten.
Ağzınıza sağlık.
Ameller işlemeyi ve rızasına aykırı olan şeylerden de kaçınmayı nasip eylesin.
Amin.
Amin.
Cümlemiz.
Amin.
Peki. Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam.
Rahmetullahi ve berekatuhu.
Halim abi, biz onu nasıl dinleriz tekrar?
Ben de ona bakacağım işte, bugün ilk defa kaydettim, bilmiyorum. Şu an kaydediyor. Ama beni
Atabiliyor musunuz görüntüsüyle şeyle beraber gruba?
işte şu an canlı yayınlanıyor YouTube'da ama oradan nasıl ulaşacağım benim şeyden mi?
Hı,
Onlara bir bakayım da.
İyi. Olursa dinleriz, olmazsa bekleriz. <laughs>
Yo, yo, olur inşallah. Durdu diyor. Şu an durdurduk.
Peki. Allah razı olsun. Selamun aleyküm.
Aleyna aleyküm selam.
Ben telefonuma sesini kaydettim görüntüsüyle birlikte.
Görüşmek üzere.
İsterseniz gruba atayım.
Neyi? Sen kaydettin mi?
Bir şeyler kaydettim de bakayım gruba atayım nasıl bir şey çıkacak.
Baş. Tamam bakalım. Peki.